Merhaba arkadaşlar, ben Esma Hoca. 11. sınıf Edebiyat 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar 1. ve 2. ünitede anlattıklarımızı sorular üzerinde gösterip hızlıca konuları bitirip sizi sınava hazırlayacağız. Şimdi bir başlayalım öyleyse. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzda yoruma dayalı bir soru gelmiş ve edebiyat toplumun aynısıdır cümlesinden elde ettiğiniz çıkarımları yazınız demiş. Arkadaşlar biz demiştik ki edebiyatı toplumdan, edebiyat ve toplumu birbirinden ayrı düşünmek imkansızdır. Çünkü edebiyatı oluşturan dil, insanın da yaşamını sürdürebilmesi, işte o toplumsal hayatını ilerletebilmesi için gerekli olan dildir demiştik. Ve hatta bir milleti yok etmek istiyorsanız o milletin dilini yok etmelisiniz de diye söylemiştik. O yüzden dil bir milletin en önemli yapı unsurlarından bir tanesiydi. Hatta bunu bu şekilde yazalım. Şöyle dil diyelim. Edebiyat ve toplumu birleştiren en önemli unsurlardandır. Ve bu edebiyat ve toplumu diyelim. Edebiyat ve birbirinden ayırt etmek mümkün değildir. Hatta ayırt etmek değil de yani ayrı düşünmek diyelim arkadaşlar. Ayrı düşünmek mümkün değildir. Tıpkı işte edebiyatın felsefeyle, edebiyatın psikolojiyle, yani her bilimle bir bağlantısı olduğu gibi bu bilimler de toplumla, insanla ilişkili olduğu için tabii ki de toplumdan ayrı düşünemeyiz ve aynasıdır sözüyle söylediği toplumda yaşanılan bu olaylar arkadaşlar. Yani bir savaşsa bu toplumu etkiliyorsa bu edebiyat yazarlarını da etkilemiştir ve eserlerinde bunlara ilişkin konuları görürüz. Yine aynı şekilde diyelim kıtlık varsa o dönemde yine insanları etkileyen değil mi eserlerde biz bunları görürüz arkadaşlar. Asla edebiyatı toplumdan ayrı düşünemeyiz. Tam tersi edebiyat toplumun aynasıdır. Toplumda yaşanılan olaylar edebiyatı, hatta bu şekilde de yazalım. Toplumda yaşanılan ne diyelim her türlü olay edebiyatı Etkilemiştir. Dediğimiz gibi yani o dönemde işte halk arasında yaşanan bu köylü ağa çatışmaları değil mi? Hatta köyden kente göç gibi sıkıntılar edebiyat yazarlarının da eserlerinin konu olmasına neden olmuştur arkadaşlar. Bu yüzden edebiyatı her zaman toplumun bir aynası olarak görürüz. Toplumu etkileyen olaylar edebiyat yazarlarını da etkiler demiştik ve bunu da buraya yazalım. Toplumu etkileyen her olay edebiyat yazarlarını da etkiler diyelim arkadaşlar. Yani edebiyat toplumun aynasıdır. Toplumun yapı taşı olan dil, edebiyatın da malzemesi dil ve insandır değil mi arkadaşlar? Bu yüzden birbirinden ayırt etmek mümkün değil ve edebiyat toplumun aynasıdır diye açıkladık. Şimdi geçtiğim diğer soruma. Demiş ki 18. yüzyılda klasizme tepki olarak ortaya çıkan ve sanat toplum içindir anlayışını benimseyen edebi akım hangisidir demiş bize arkadaşlar. Şimdi bu soruda şu şekilde bu sorunun cevabı evet romantizm. Romantizm akımı klasizme tepki olarak 18. yüzyılda meydana geldi. Ama o şekilde yapacağız. Bu romantizm akımı deyip geçmeyeceğiz. Romantizm akımını video içerisinde size tekrardan tekrar edeceğim. Zaten videosunda bu videoyu çekerken, birinci üniteyi çekerken ayrıntılı bir şekilde tablo halinde size sunmaya çalıştım. Akımın değer verdiği kavramları, ne üzerine ortaya çıktığı, ne zaman ortaya çıktığı, kahramanları, dil ve üslubu diye ayırıp hepsini göstermiştim. Elinizde de bunların videonun altındaki linkten PDF olarak alabiliyordunuz. Şimdi ise yine aynı şekilde tekrardan bir bahsedeceğim. O videonun arkasından da zaten bir soru çözüm videosu çekmiştim. Şimdi ise yazılı hazırlık videosuyla tekrar bir üçüncü tekrarımızı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde umarım oturur anlattıklarım ve videolarda da bir yanlışım olduğunda lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Videonun heyecanıyla bazen düşündüğüm farklı oluyor ama söylediğim farklı oluyor. Ben de videoyu izlediğimde fark ediyorum bunu burada nasıl söyledim falan diye. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Bir hatam olursa tabii ki yazın. Bunu düzeltmeye çalışırım ya da diğer arkadaşların yanlış öğrenmesine de alta bir açıklama ekleriz. O şekilde engellemiş oluruz. Şimdi devam edelim. Dedik ki 18. yüzyılda klasizme tepki olarak ortaya çıkan sanat akımı romantizm dedik.
Aynı renk oldu. Şöyle değiştirelim arkadaşlar. Romantizm dedik. Ve romantizm akımıyla ilgili öğrendiklerimizi şöyle bir yazalım. Biz de zaten şurada bir bilgi vermiş. Sanat toplum içindir anlayışını güden akım hangisidir diye sormuş. Şimdi senin romantizm akımında bilmen gereken 18. yüzyılda klasizme tepki olarak doğmuş olması arkadaşım. Şimdi ve klasizme tepki olarak doğdu ve ne diyeceksin? Duygu, hayal, heyecan. Onun en önemli değer verdiği kelimeler, sözcükler bunlardı. Duygular bunlardı. Bunu da bu şekilde yazalım. Duygu, hayal, heyecan gibi neydi? <clears throat> Değer verdiği kavramlar bunlardı. Ve ne demiştik? Romantizm akımında sanat toplum için yapılırdı. Sanat toplum için yapılırdı romantizm akımında. Bu da unutmamamız gereken bir şeydi. Kahramanlar toplumun her kesiminden seçilirdi arkadaşlar. Yine bunu da yazalım. Kahramanlar toplumun her kesiminden seçilir. Yine ne diyebiliriz? Kapalı, süslü bir anlatım romantizm akımında kullanılmıştır. Kapalı ve süslü bir anlatım. Arkadaşlar romantizm akımının dünya edebiyatında ve Türk edebiyatındaki temsilcilerini yazmıştık ve Türk edebiyatındaki temsilcilerini ana koduyla ben size kodlamıştım. Ananın A'sı Ahmet Mithat Efendi, N Namık Kemal, A yine Abdülhak Hamit Tarhan'da arkadaşlar. Bu şekilde aklınızda kalmasını sizden istemiştim. Yazalım şöyle. Ahmet Mithat Efendi. Yine ne demiştik? Namık Kemal. Ve sonuncu A'mızda Abdülhak Hamit Tarhan demiştik arkadaşlar. Dünya edebiyatındaki temsilcilerine baktığımızda da Voltaire'i, yine Shakespeare, Yine bir de Victor Hugo'yu yazmıştım. Bu konu anlatım videomuzda da bu şekildeydi. Ana olarak kodlamıştık. İşte 18. yüzyılda klasizme tepki olarak doğduğunu söylemiştik. Duygu, hayal, heyecanını söylemiştik. Kahramanların da toplumun her kesiminden seçtiğinden bahsetmiştik diyelim. Ve bir sonraki sorumuza geçtik. Bana dedi ki bir sonraki soruda 1940 ve 1960 Cumhuriyet döneminde hikaye hakkında bildiklerinizi yazınız. Yazınız demiş. Şimdi biz 1940 ve 1960 hikayesinden önce videomuzda şunu anlatmıştık. Demiştik ki işte hikayenin bir genel olarak tanımını verelim. Daha sonra Cumhuriyet dönemi işte 23 ve 40, daha sonra da 40 ve 60 arası hikayeden bahsedelim demiştik. Hikayeye döndüğümüzde işte biz o kısa edebi türe yaşanmış ya da yaşanabilir olayların anlatıldığı, değil mi? Kişi, yer, zaman ve mekana bağlı olarak anlatılan kısa edebi türlere biz hikaye demiştik. Kişide estetik bir zevk uyandıracak şekilde anlatılan o hikayelere demiştik ve ilk hikayemiz Türk Edebiyatı'nda Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Letaifi Rivayet adlı eser olduğunu, yine batılı tarzda yazılan ilk eserimizin de Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler adlı eser olduğunu söylemiştik. Dünya Edebiyatı'nda ilk yazılan hikayenin de Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı eser olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Şimdi de benden 1940 ve 1960 arası Cumhuriyet dönemindeki hikaye hakkında bilgi istiyor. Bu dönemde arkadaşlar biz demiştik ki bireyin iç dünyasını esas alan, toplumcu gerçekçi, modernist ve milli duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazılmıştır diye 4 ana başlık demiştik. Bunu bu şekilde yazalım. Bu dönemde evet 4 ana başlıkta eserler yazılmıştır dedik. Ve bunların işte birincisi bireyin iç dünyasını esas alan, yine ikincisi toplumcu gerçekçi, Toplumcu gerçekçiler. Yine üçüncüsü modernistler ve dördüncüsü de milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler olmak üzere dört ana başlıkta eserler yazılmıştı. Ve biz demiştik ki işte Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Bireyin Üç Dünyası'nı esas alan hikayeler yazmıştı. Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, işte Samim Kocaköz, Fakir Baykurt gibi sanatçılarımız toplumcu gerçekçi yazarlardı. Hikayelerinde köy ve köylünün sorunlarını, toprak ağlarını, şöyle yazalım. Köy ve köylünün sorunlarını, yine ne diyelim, köyden kente göç gibi konuları anlatmışlardı. Toplumsal konuları ele almışlardı. Nezihe Meriç, Yusuf Atılgan, Ferit Edgü gibi kişiler de modernist çizgide hikayeler vermişlerdi. Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Sevinç Çokum gibi yazarlar da milli ve dini duyarlılıkları yansıtan hikayeler yazmışlardı demiştik. Biz Cumhuriyet döneminde hikaye için arkadaşlar. Siz de benim söylediklerimi kendiniz, yani her söylediğimi yazabilirsiniz. Artık ben çok bahsettiğim için de çok sizi sıkmak istemedim videoyu düzenli takip edenler olduğu için. Bu şekilde söyleyebiliriz 1940 ve 1960 yazarlarımız için arkadaşlar. Ve 23 ve 40 arasında yazarlarımız da zaten milli edebiyat yazarları hala milli edebiyat anlayışıyla yazmaya devam ediyorlardı. Daha sonra işte 40 ve 60 döneminde de bu 4 ana başlık altında hikayeler yazıldı. Dördüncü sorumuza geçtik. Konusunu günlük hayattan edinen, sanat sanat için anlayışını benimseyen ve ayna motifini kullanan sanat anlayışı hangisidir demiştik. Arkadaşlar konusunu günlük hayattan alan ve ayna motifini kullanan sanat sanat içindir anlayışını benimseyen akım realizm akımı diyoruz. Realizm akımıdır diyoruz. Arkadaşlar realizm akımı neydi? 19. yüzyılda romantizme tepki olarak doğmuştu. Romantizme tepki olarak doğmuştu. Yine neydi? Gözlem ve belgeye dayalıydı.
Gözlem ve belgeye dayalıydı. Yine soruda da dediği gibi sanat sanat içindir anlayışını benimsemişlerdi. Kişiler halktan kişilerdi. Kişileri halktan seçerler. Halktan seçerler. Eserler açık ve söz sanatlarından uzak bir üslup kullanmışlardı. Gerçeklerde nesnel bir şekilde ne yapılmıştı arkadaşlar? Anlatılmıştı diyelim. Nesnel bir şekilde ne yapılmıştı arkadaşlar? Anlatılmıştı diyoruz. Aynı motifi de yani olanı olduğu gibi anlatmak diyelim. Evet, geçtim diğer soruma. Sanat toplum içindir anlayışı ve deney, bilimsellik, determinizm gibi şeylere önem veren bir diğer adı doğalcılık olan edebi akım hangisidir demişiz. Arkadaşlar bu akım naturalizm akımı tabii ki. Naturalizm akımı. Naturalizm akımında biz demiştik ki 19. yüzyılın ikinci yarısında meydana gelmiştir. İnsanın içinde yaşadığı toplumsal çevre ve soya çekim en önemlisi demiştik. Soya çekimi savunur. Hatta burada Aşk-ı Memnu'yu örnek vermiştim sizlere. Demiştim ki Bihter ne kadar da annesinin çektiğini kabul etmese de bir soya çekim mevzu bahisti ve bu yüzden de yine annesinin yaptığı yanlışları kendisi de yapmıştı demiştik. Sanat toplum için anlayışı benimsendi. Naturalizmde sanat toplum için. Toplum için anlayışı benimlenmiş ve toplum dışına itilmiş. İşte hırsız, sarhoş ve bunun yanında işte yoksul, işçi ve köylüleri seçip eserlerinde bu sanatçılar işlemişlerdi. Gözlem ve betimlemeye dayalıydı. Yine diyebiliriz arkadaşlar 5. sorumuz için. Geçtim 6. soruma. 6. soruda temsilcileri Çehov, Tolstoy ve Dostoyevski olan edebi akım hangisidir demiş arkadaşlar. Bunlar kimdi? Ben şu şekilde yazmıştım hatta. Çehov, <clears throat> pardon, Tolstoy ve Dostoyevski demiştim ve şu şekilde yapmıştım. Ne demiştik? Bunlar realizm akımının temsilcileriydi arkadaşlar. Şöyle bir <clears throat> Su içeyim. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Bazen sesimiz gidebiliyor çok video çekince, daha sonra işte derse de gidiyoruz, ders anlatıyoruz. Lütfen kusuruma bakmayın. Yine Çehov, Tolstoy, Dostoyevski dedik. Realizm akımının temsilcileridir. Realizm akımı için yine neler söyleyebiliriz arkadaşlar? Diğer kağıtta söylemediğim bilgilerden söyleyeyim. Mesela eserler açık ve söz sanatlarından uzak bir üslup kullanılmıştır. Bunu bu şekilde yazalım. Eserler açık ve söz sanatlarından uzak bir üslup kullanılmıştır diyelim. Kullanılmıştır. Şöyle eserler açık ve söz sanatlarından uzak bir üslup kullanılmıştır dedik. Yine gerçekler nesnel bir şekilde realizm akımında anlatılır. Gözlem ve belgeye dayalıdır. Sanat sanatının akımını kullanmışlardır diyelim arkadaşlar realizm akımı için. Ve geçtim diğer soruma. Bilim adamı tarafsızlığı gözeten ve Emile Zola gibi ve Maupassant gibi temsilcileri olan akım hangisidir demiş. Arkadaşlar Emile Zola'nın olduğu akıma sen hemen naturalizm cevabını vereceksin. Naturalizm akımında Emile Zola ve Türk Edebiyatı'ndaki temsilcisi olarak yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı söylemiştim. Önemli bir temsilcimizdi Hüseyin Rahmi Gürpınar. Gürpınar'da yine şöyle diyelim, Türk Edebiyatı'ndaki önemli temsilcilerimizden demiştik arkadaşlar. Yine ne demiştik? Toplum dışına itilmiş o hırsız, sarhoş gibi tiplerin yanında yoksul işçi ve köylüleri de seçmişlerdi. En önemli şeylerinden birisi gözlem ve betimlemeydi arkadaşlar. Betimleme demiştik. Yine insanın içinde yaşadığı toplumsal çevre ve soya çekimi olduğunu naturalizm akımında sizlere bahsetmiştim. Burada da yine Emile Zola'nın akım temsilcisi olduğunu, önemli bir akım temsilcisi olduğunu, yine Maupassant'ın ve Türk Edebiyatı'nın Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın naturalizm akımında etkili olduğunu söyleyebiliriz. Geçtim diğer soruma. Eserlerinde açık ve söz sanatlarının uzak bir üslup kullanan, gözlem ve belgelere değer veren akım hangisidir demiş. Şimdi eserlerinde açık ve söz sanatlarından uzak bir Dedi ve gözlem ve belge neydi arkadaşlar? Realizm akımıydı tabii ki. Realizm akımı neydi? Bizim sorumuzun cevabı olacak. Çünkü neden? Gözlem ve belgelere değer veriyor. Açık ve söz sanatlarından uzak bir anlatım kullanıyor. Burada da diğer sorularda söylemediğim bazı realizm akımı ile ilgili maddeleri söylemek istiyorum size. Şu şekilde biz bir kodlama yapmıştık arkadaşlar sizin için. Ben bunu yapmıştım. Hayranım diye yazmıştım. Sadece ünsüz harflerini büyüterek. Burada Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerini belirtmiştik. H'de Halit Ziya Uşaklıgil, Y'de Yakup Kadri'yi söylemiştik. Yakup Kadri Karaosmanoğlu. R'de Recaizade Mahmut Ekrem. Mahmut Ekrem. N'de Nabizade Nazım. M'de de yine Memduh Şevket, Memduh Şevket Esendal'ı söylemiştik arkadaşlar. Bu neydi? Türk Edebiyatı'ndaki realizm akımını kullanan Türk Edebiyatı'ndaki temsilcileri olduğunu söylemiştik. Yine bir tekrar edelim. Tekrar, yani bu tekrarlar mutlaka nedir? Senin aklında kalması için önemli yer tutuyor. 19. yüzyılda romantizme tepki olarak doğmuştu realizm akımı. Gözlem ve belgeye dayalıydı. Sanat sanat için anlayışını benimsemişlerdi. Eserlerinde kişileri halktan seçmişlerdi ve eserler açık ve söz sanatlarından uzak bir şekilde yazılmıştı. Aynı zamanda realizm akımından, yani adından da anlayacağımız gibi gerçekler nesnel bir şekilde olduğu gibi anlatılmıştı. Bu akımı kullanan Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerimiz de yine neydi? Hayranım koduyla kodladığımız Halit Ziya, Yakup Kadri, Recaizade, Nabizade Nazım ve Memduh Şevket Esendal'dı diyelim arkadaşlar. Geçtim diğer soruma. Doğal ve yalın bir dil kullanan, gözlem ve betimlemeye önem veren akım hangisidir demiş. Şimdi doğal ve yalın bir dil kullanan akım arkadaşlar yine aynı şekilde gözlem ve betimlemeye önem veren akım naturalizm akımıydı. Naturalizm akımıydı arkadaşlar. Yine burada ne söylemiştik? Emine Zola ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın önemli temsilcilerinden olduğunu, Emine Zola'nın işte dünya edebiyatında, bizim edebiyatımızda da Hüseyin Rahmi Gürpınar dedik. İşte gözlem betimleme burada zaten soruda da geçiyor. Dil doğal ve yalın. Bunu söyledim mi hatırlamıyorum. Dili doğal ve yalın kullanıyorlar.
Doğal ve yalın kullanıyorlar dedik. Diğerlerini de zaten söyledik. Çok tekrar etmek istemiyorum aynı söylediğim şeyleri. 10. Soruda da Fransa'da şiir türünde ortaya çıkmış olan edebi akım hangisidir demiş. Arkadaşlar Fransa'da şiir türünde ortaya çıkan akımı biz ne diyelim? Ne diyelim sizce? Sizin de aslında bu şekilde cevaplarınızı duymak istiyorum. Yani cevapları ben okurken verebiliyor musunuz? Keşke bunu duyabilseydim. Gerçekten bunu isterdim yani. Fransa'da şiir türünde ortaya çıkmış olan edebi akım dendiğinde sen keşke benden önce ne yapsan cevap versen diyelim. Ama olmuyor tabii, duyamıyoruz. Olsun. Tabii ki sembolizm diyeceğiz arkadaşlar. Fransa'da şiir türünde ortaya çıkmış olan akım sembolizm akımı diyoruz. Sembolizm akımı her okuyucunun farklı anlayacağı şekilde yazılan, işte sezgi yoluyla gizli anlam ortaya çıkarmak için, yine sanat için anlam kapalılığını savunan bir akımdı arkadaşlar. Sembolizm akımı diyelim. Yoruma açık bırakılırdı. Gizli anlamı ortaya çıkarmak istemişlerdi sembolizm akımında. Bu akımın yine temsilcileri Türk Edebiyatı'na Yahya Kemal, Ahmet Haşim, Cenap Şahabettin'di, Cahit Sıtkı, Ahmet Hamdi Tanpınar gibi kişiler yine sembolizm akımının temsilcilerinden demiştik arkadaşlar. Evet, geçtim diğer soruma. Anlam kapalılığına değer veren realizm, natüralizm ve parnasizme tepki olarak doğan akım neydi? Yine aynı şekilde arkadaşlar sembolizm akımıydı. Hatta şu şekilde çizmiştim. Realizm, Parnasizm ve naturalizm yine tepki olarak, bunları tepki olarak doğmuştur.
dedik arkadaşlar. Sembolizmin diğer ismi de simgecilik. Bazı sorularda da diğer ismiyle sorulabilir. Dikkat, simgecilik de diyebilir yine arkadaşlar. Geçtim diğer soruma. Egzistansiyalizm ve fütürizm akımlarının temsilcilerini yazınız demiş arkadaşlar. Bu soruyu da size bırakıyorum. Fütürizm akımı ile ilgili hatta sizlere de güzel bir aklınızda kalacak şiir okumuştum ve Türk Edebiyatı'nda bu şiiri zaten yazan kişi de oydu. Bu fütürizm akımındaki temsilcimiz özellikle yine egzistansiyalizm akımının temsilcilerini sizden aşağıda yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yine PDF'lere aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.